Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte oyun oynamıyoruz. Ne yazık ki bir açıklama videosu olacak. Bildiğiniz üzere Evil Lands diye bir RPG oyunu var ve bu oyunda hile yaparsanız banlanıyorsunuz ama banlanma şekli çok garip. Şu an mesela banlı bir hesapta oynuyorum ama gördüğünüz gibi oyunu oynayabiliyorum. Diğer sunuculara, yani normal hile yapmayan oyuncularla eşleşmiyorsunuz. Hilecilerle eşleşiyorsunuz ve ban sunucusuna gidiyorsunuz. Ve ban sunucusunda görevleri yaptıktan sonra, yani görevler bittikten sonra başka yaratıklar geliyor. Değişik yaratıklar geliyor. Mesela ben görevleri bitirdiğim halde o yaratıkları göremiyorum. Yani oyunun şeyinden yararlanamıyorsunuz. Bu birincisi. Gördüğünüz gibi bakın abi, bu hesapta sadece elmas hilesi var. Elmas hilesi yaptığınız halde bile ban yiyebiliyorsunuz. En ufak hile yaptığınızda bile ban yiyorsunuz abi. Yani oyundan zevk almıyorsunuz. Benim orijinal hesabımda hile yok. Ve hesabı da zaten ödünç aldım. Videodan sonra veririm. Dediğim gibi hile yapmayın abi, emekleriniz boşa gitmesin. Mesela ben bir sürü oyuncu gördüm. Hile yapmış, ban yediğini bile bilmiyor. Hani emekleri boşa gitti oyuncu insanın. Dediğim gibi hile yapmayın abi, hesaplarınız boş yere gitmesin. Emekleriniz çöp olmasın. Diyeceklerim bu kadar yani. Hile yapmayın, yaptırtmayın abi. Emekleriniz boşa gitmesin. En ufak hile yapsanız bile hesabınız ban yiyebiliyor. Ve oyun gitti, çok güzel. Yani diyeceklerim bu kadar abi. Hile yapmayın, yaptırmayın, emekleriniz çöp olmasın. Başka da diyecek bir şey yok yani. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.